Fuat Uğur. Ne oldu bize, kim kandırdı hocayı? Yakın geçmişten bir hatıra. Ben polis memuru olarak görev yaparken bir kaza haberi geçti anonstan, hemen gittik. Sıkışık trafikte sağlı sollu slalomlarla akrobasi yapan bir motosiklette az kalsın tırın altında kalacakmış. Motosikletin sürücüsü ağır yaralıydı ve travma geçirdiği belliydi. Hastaneye götürürken durmadan bana ne oldu diye soruyordu. Anlatıyorduk, sana tır çarptı, kaza oldu, şimdi de hastaneye götürüyoruz seni diye. Beş dakika geçiyor, birden tekrar soruyordu. Bana ne oldu diye. Bu böyle yol boyunca devam etti ve sonunda hastaneye teslim ettik de kurtulduk. Bunu anlatan Emniyet Teşkilatı'ndan atılmış bir FETÖ'cü. Muhtemelen firari ya da Türkiye'de ama K H K ile teşkilatla ilişiği kesilmiş biri. Başından geçen bu olayı FETÖ'cü firari gazetecilerden Ahmet Dönmez'in "Cemaat adım adım nasıl on beş Temmuz'a sürüklendi, hizmet hareketi nerede hata yaptı, Hoca Efendi FETÖ elebaşı kandırıldı mı? Gülen'i kim Hulusi Akar'ın darbeye liderlik edeceğini söyleyip aldattığı şeklinde özetlenebilecek otuz iki kısım tekmili birden yazı dizisinin yorum kısmına yazmış ve sonra da eklemişti. İşte biz de aynı o sürücü gibiyiz. Yaptığımız akrobasinin sonucu başımıza gelenlerden travma geçirip durmaksızın ne oldu bize diye sorup duruyoruz. FETÖ uzmanı Ümit Akdemir'in aktardığı bu yorumu çok eğlenceli buldum açıkçası. Hakikaten fıkra gibiler. Bu yazı dizisi FETÖ içinde ayrışan çeşitli grupların çatışmalarını da resmetmekte. Sonuçta dönüp dolaşıp kendilerini perişan edip örgütü çökerten bu darbe girişimine nasıl olup da kalkışılmış olduğunu anlayamamanın çaresizliği içinde bu darbe kararını Hoca Efendi vermiş olamazı ispat etmeye çalışıyorlar. Hepsi Fethullah Gülen'in kandırıldığına inanmak istiyor. Aslında yazdıklarının alt okumasında biz nasıl oldu da bu kadar salakça bir darbeye kalkışıp başarısız olduk? Niye bu kadar beceriksizlikler yaptık itirafı var ama bunun yerine sürekli ne oldu bize, kim kandırdı hocamızı diye sormayı tercih ediyorlar. Eski Zaman muhabiri Firari Ahmet Dönmez'in yazdıklarında ortaya çıkan, çıkmayan ve flu kalan gerçekler var. Çünkü kendisi FETÖ elebaşını aklamak için pek çok gerçeği karartıyor ya da manipüle ediyor. Buradaki amaçlarından biri de FETÖ içinde angaje olduğu tarafı korumak. Hatırlayacaksınız, FETÖ içindeki iki grubun, yani Mustafa Özcan ve Fethullah Gülen gruplarının arasındaki çatışmayı ilk kez bu köşede ben yazmıştım. Ümit Akdemir bana, abi on beş Temmuz üzerinden iktidar kavgasına girdiler diye haber verip detayları aktarmış, sizlerle paylaşmıştım. Mustafa Özcan karşıtlarının Hoca Efendi darbe yapmayacaktı ama kandırıldı diye özetlenebilecek bu en yeni argümanı da adı geçen firari gazeteciden öğrendik. Meğer ne olmuş biliyor musunuz?
Yazdıklarına göre Mustafa Özcan'ın adamı Adil Öksüz, birini gönderiyorum mutlaka hocamızla görüştürün, çok önemli bilgileri var diyerek Pensilvanya'daki FETÖ kampına on beş Temmuz darbe girişiminden bir buçuk yıl önce yedi Ocak iki bin on beş tarihinde Mehmet Değerli adlı kişiyi yollamıştı. FETÖ elebaşının da uzun yıllardır tanıdığım bir esnaf arkadaşımın iş adamı olan oğlu diye tanıttı Mehmet Değerli'nin babası Cahit Değerli, örgütün içinde itibarlı bir isimdi, Bank Asya'nın kurucuları arasında yer alıyordu. on beş Temmuz'dan bir ay öncesine dek Pensilvanya'daki kampta kalan işte bu Mehmet Değerli, güya Fethullah Gülen'i o zamanki Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın cemaati kollayan bir darbe gerçekleştireceğine ikna etmişti. Bunu nasıl yapmış biliyor musunuz? Fethullah Gülen'e benim İbrahim diye bir iş adamı arkadaşım var hocam, kendisi bana Hulusi Akar'ın darbe hazırlığı içinde olduğunu söyledi. Bunu da cemaati kollayarak yapacak demiş. Fethullah Gülen de buna inanıp bir FETÖ'cü yayın kuruluşuna verdiği röportajda şöyle demiş. İşte bu söylentilerin tesirinde kalıp o gece gerçekten emir komuta içinde bir darbe yapıldığını sanan bazıları da o teşebbüse iştirak etmiş olabilir. Şimdi burada sesli kahkaha atabilirsiniz. İblise pabucunu ters giydirecek denli, ahlaktan, utanmadan sıyrılmış bir örgüt elebaşı olan Fethullah Gülen'in, lakabı bile Vodka Mehmet olan Mehmet Değerli adlı kişinin, arkadaşı olan bir meçhul İbo'nun muhayyel sözlerine dayalı olarak Hulusi Akar'ın cemaati kollayacak darbe yapacağına ikna olmasına inananlar için söylenecek lafım yok. Evet, bu masalı ne yazık ki kendisine hizmet eri ya da cemaat mensubu diyen FETÖ'cü mankurtlara yutturuyorlar. Şerefini ve insanlığını kaybetmiş bu moronlar hala mevcudiyetini kripto olarak da devam ettirmekte, o yüzden tehlike geçmiş değil. Fakat bu Mehmet Değerli'nin kamptaki maceraları ayrı bir fasıl. Pensilvanya'da çok ilginç ve neşeli olaylar yaşanmış. Fethullah Gülen'in nasıl bir iblis, entrikacı ve yalancı olduğunu Ümit Akdemir'in birinci elden edindiği bilgilerden derleyerek yazdıklarımı okuduğunuzda bir kez daha anlayacaksınız. Cumartesi gününü bekleyin. Bir teaser vereyim. Orada Mehmet Değerli mi Fethullah Gülen'i kandırdı, yoksa yazılıp çizilenlerin tam aksine Fethullah Gülen mi Mehmet Değerli'yi kullanıp örgütü darbeye hazırladı ve ikna etti? Teşkilat her şeyi abartıyor mu? Vallahi itiraf ediyorum, geçen pazar günü yeni sezonla başlayan Teşkilat dizisinin T R T birdeki ilk bölümünü izlediğimde yok artık bu kadar da olmaz dedim. Akdeniz'deki sondaj gemimize devlete teknik destek veren bilişim biriminin içine ajanlar sızıyor, oradaki en kritik elemanlarımızı ve güvenlikçileri öldürüp gemiyi havaya uçuruyor.
Hatta benim gibi dizinin takipçisi olan eşime bu kadarı da abartı, biraz umutsuzluk ve güvensizlik içeriyor demekten kendimi alamadım. Öyle ya, devletimizin, emniyet teşkilatımızın ve tabii özellikle dizinin ana öznesi olan MİT'in FETÖ ile mücadelede geldiği noktayı dikkate alırsak, bu kadar savunmasız, güvenliksiz, tehlikelere açık olabileceğimiz gerçeği beni rahatsız etmişti sanırım. Ama dizinin yayınlanmasından bir gün sonra çıkan haber, geçmişte Aselsan suikastlarını yaşamış ülkemiz için tehlikenin nasıl devam ettiğini gözler önüne sermekteydi. MİT ve Ankara Cumhuriyet Savcılığı koordinasyonuyla gerçekleştirilen operasyonlarda savunma sanayi alanında kurumlarda çalışmış olup, üçü halen görevde, kalan onu da ilişiği kesilmiş on üç kişiyle örgütün emniyet mahrem yapılanmasında polis eşlerine sohbet ablalığı yaptığı tespit edilen diğer on üç kişi hakkında gözaltı kararı verildi. on üç kişi büfe ve ankesörlü hatlardan mahrem imamlarla haberleşmişler, aralarından birinde ByLock çıkmış. Hepsinin ortak faaliyet alanları neresi dersiniz? Sayalım: TUSAŞ, Aselsan, Havelsan, Roketsan, TÜBİTAK ve Savunma Sanayi Başkanlığı. Demek ki dizinin yeni sezondaki bu ilk bölümü tam tersine çok uyarıcı nitelik taşıyor abartının ötesinde. Tehlikelere halen çok açığız ve bu alçaklar her an her şeyi yapar endişesi yaşıyor. Bakın, Akın İpek adlı FETÖ'cü İngiltere'den bir zaman ayarlı kadranın ucuna belli belirsiz resim koyup üstüne de her fırsatta bir zorluk, her zorlukta bir fırsat vardır yazmış. Oradaki flu resmi büyütüp dikkatle baktığımızda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın silüeti beliriyor. Bazıları onun Hulusi Akar olduğunu yazmış ama aynı kanaatte değilim. Erdoğan ya da Akar, sonuçta bu alçakların hedeflerinde kimler var anlayabiliyoruz. Bu subliminal mesajlara on beş Temmuz öncesinde şahit olmuştuk. Misal darbeden üç dört ay önce FETÖ elebaşının üzerinde asker rengi olan haki renkli bir cübbeyle yaptığı şifreli konuşmalar bir tanesiydi. FETÖ yayın organı Zaman'ın darbe girişiminden dokuz ay on gün öncesinde başlatılan bir yeni doğan çocuk reklamı da onlardan biriydi. Şimdi bakın, FETÖ'cü hain örgüt parayla besledikleri Dina Titus adlı satlık kongre üyesi ve onunla hareket eden Gregory Meeks'le birlikte A B D Temsilciler Meclisi'nde ülkü ocaklarını terör örgütü listesine aldırmaya çalışıyorlar. Gregory Meeks'in de FETÖ'nün tüm organizasyonlarında boy gösteren bir başka satılık olduğunu belirtelim. Aynı zamanda C H P ile birlikte ortak programlar yapan bir isim.
Neden? İki sebep var. Bir, Cumhur İttifakı'nda bir kale gibi duran M H P ve onun lideri Devlet Bahçeli ilk hedef. Karabağ'da, Orta Doğu'daki operasyonlarda, Libya'da, Akdeniz'de hep onun desteği var ve cezalandırmak istiyorlar. İki, Türkiye'yi yeni bir işgal girişiminde karşılarında tıpkı on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi yeniden ülkü ocaklarını görmek istemiyorlar. Görürlerse de vurduklarında dünya kamuoyuna zaten terör örgütü ilan edilmiş bir örgütün elemanlarıydı, bu yüzden ateş ettik diye kendilerini aklamaya çalışacaklar. Kısaca çok uyanık ve bir olmalıyız. Bu birlik FETÖ, P K K işbirlikçisi muhalefette nasıl olur artık bilemiyorum. Bakın iyice arsızlaştılar ve pervasızlaştılar. Bir kamu kurumu olan Ankara Mimarlar Odası, P K K yayın organı Jin T V adlı Hollanda merkezli yayın organına ödül verebiliyor. Artık çok daha güçlü bir ses verebilmeliyiz. Fuat Uğur.